Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda GTA San Andreas save dosyası açılmıyor, çalışmıyor ya da görevi tekrar başlatıyor. Yani ilk görevden başlatıyor gibi sorunları nasıl çözeceğimizi bu videoda göstereceğim. 3 adımda göstereceğim bu arada. İlk 3 adımı da uygularsanız sorununuzu çözeceğime inanıyorum. Şimdi ilk 3 adımdan birincisini söyleyeyim. İlk adım şöyle, script dosyası arkadaşlar. Klasik duymuşsunuzdur. Bu script dosyası GTA San Andreas'ın ana dosyalarından biridir. Bunu değiştirirseniz yani ana dosyasını değiştirirseniz sorunu çözeceğimize inanıyorum. Şöyle GTA, yani GTA diyorum. CTRL-C ile kopyalıyoruz. GTA San Andreas dosya konumunu açıyoruz. Burada gördüğünüz gibi dosya konumumuz burada. Dosya içeriğimiz burada daha doğrusu. Buradan dataya giriyoruz. Gördüğünüz gibi burada script dosyası var. Bunu açıklama bölümüne koyacağım bu arada linki. Oradan kopyalayıp buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Daha önce gösterdiğim gibi. Ben zaten kopya değiştirdiğim için, yani yapıştırıp değiştirdiğim için yapmayacağım. Birinci adımımız bu şekilde. İkinci adımımız şöyle. Bunda %100 sorun çözüleceğine inanıyorum. Bir site vereceğim arkadaşlar. Bu sitenin ismi şöyle: gtacmp.com. Aranızda yani yeni duyanlar olabilir. Hatta çoğunuz yeni duyabilir olabilir. Bu sitenin amacı ne, size şunu söyleyeyim. GTA San Andreas save dosyalarının bütün güncel hallerini burada paylaşıyorlar. Yani siz de paylaşabilirsiniz burada dosyanız falan filan kayıt olursanız. Yani neden güncel sürümle paylaşın şunu söyleyeyim. Çünkü bu site dışı bir yerden görev save dosyasını indirirseniz mesela 2005 sürümü oluyor, 2006 sürümü oluyor, 2007 sürümü oluyor. Save dosyasının sürümünden bahsediyorum bu arada. Bu yüzden onu indirdikten sonra oyunuzun save dosyası kısmına atarsanız oyununuz çalışmayabilir. Dediğim gibi oyun save dosyası açılmayabilir, save dosyası çalışmayabilir veya görevi ilk görevden tekrar başlatabilir. Bu tür sorunlarla karşılaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu yüzden bu sitede GTA San Andreas save dosyalarının güncellerini burada paylaşıyorlar. Mesela 22 Mayıs'ta paylaşılmış. Hatta bugün. Bugün paylaşılmış. Gördüğünüz gibi. Bir tane Cesar Viaponda görevi. Burada sürekli paylaşıyorlar arkadaşlar. Sürekli. Mesela diyelim siz bir görevde takılı kaldınız ama görevin ismini bilmiyorsunuz. YouTube'dan bulabilirsiniz arkadaşlar bu görev isimlerini. Hatta internet sitelerinde falan da bulabilirsiniz. Kolay. GTA San Andreas Walkthrough yazalım.
Burada playlist şeklinde bulunuyor. Hemen açalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 107 görev var. Diyelim nerede takılı kaldım? Şu görevde takılı kaldım mesela. Neymiş? İsmi Hijack. Bu görevin ismini kopyalayıp buraya yapıştırıyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada güncel sürümler bulunmakta. Mesela 2 gün önce paylaşılmış, 20 Mayıs'ta. Burada 20 Mayıs'ta paylaşılmış. 18, 12 Mayıs, 6 Mayıs falan. Burada güncel sürümler bulunmakta. Hatta burada ilerleme de gözüküyor. Mesela bu yan görevleri yapmış şekilde bu görevi yapıyor. Ya da bu hiç yapmamış, ilk defa görevi yapıyor. Bu ilerleme arkadaşlar. GTA görev ilerlemesi, yani GTA San Andreas'ın görev ilerleme yüzdesi. Mesela hatırladığınız kadarıyla ben diyelim %48 şeyinde kaldım. Görev ilerlemesinde kaldım. Bunu indirebilirsiniz. Ya da %33 ilerleme şeyinde kaldıysanız bunu indirebilirsiniz. Size kalmış bir şey. Ya da hiç uğraşmak istemiyorsunuz, birine tıklayın, indirin. Ona tıkladığınızda şu şekil Save Information bilgileri falan çıkıyor burada. Mesela Mayıs'ın 20'sinde paylaşımını gösteriyor. Yüzde ilerlemesi Windows'ta, macOS'ta paylaşılıyormuş platform olarak. Burada sürümü gösteriyor. V1 sürüm, script'in sürümünü gösteriyor. Burada da 8 tane slot var. Bildiğiniz gibi oyunun save dosyalarında 8 tane slot bulunmakta. Mesela diyelim benim hangi save dosyam boş, hangi slotum boş daha doğrusu. 7. slotum boş. Ben bunu direkt indiriyorum. Buradan klasörü açıp bunu kopyalayıp save dosyası konumunu bulup, yani bizim belgeler kısmında bulunuyor. GTA San Andreas User Files belgeler kısmından buraya geliyorsunuz. Buraya direkt yapıştırıyorsunuz. Gördüğünüz gibi buraya geldi. Yani o sitenin amacı bu şekilde. Hatta ve hatta burada yaptıkları görevleri gösteriyor. Mesela Los Santos'taki görevleri bunlar. Hepsini yapmış. Badlands'taki görevler bunlar. San Fierro'daki görevler mesela Neighborhood Army'yi yapmamış. Back to School'u yapmamış. Set Drive'ı yapmamış. Siz hatırladığınız kadarıyla mesela diyelim ki ben bu görevi yapmadım. Buradan bakabilirsiniz hangi görevi yapmadım. Ona göre save dosyasını indirebilirsiniz. Burada hepsi gözüküyor zaten. Yani oyunun save, nasıl diyeyim, görev ilerlemesi %30 olduğu için buradaki hepsinin çarpı olduğu normal. Yani daha yapmamışsınız yani eğer bu görevde tıkılı kaldıysanız. Şurada bir sürü görev save dosyası falan bulunmakta burada. İlla birine bakarsanız yani. Burada bilgileri falan veriyor. Mesela Los Santos 2'de bu görevler falan yapmamış. Bak en sonki end of line. Bakın hepsi var.
Hatırladığınız kadarıyla mesela diyelim ben bu görevi yaptım. Şeyden bakabilirsiniz. Bu kadar. Dediğim gibi bu siteden indirip bakabilirsiniz. İkinci adımımız da bu şekilde. Üçüncü adımımız anlatıyorum. Uyumluluk sorunu arkadaşlar. Uyumluluk sorunu buradan başlatabilirsiniz. Uyum ya da buradan kendiniz yapabilirsiniz. Uyumluluk sorunu şöyledir. Mesela diyelim GTA San Andreas gibi oyunu Windows XP falan, yani uyumluluk şeyinde modunda açıyor ama Windows 8'de açmıyor. Bunu teker teker denersiniz, hangi modda çalışıyorsa ya da çalışmıyorsa oradan öğrenebilirsiniz. Hatta buradan daha kolay olsun diyorsanız bunu açıp daha kolay. Mesela programı sınır diyor. Benim zaten hepsini tam yaptığım için illaki açacaktır zaten. Gördüğünüz gibi. Eğer sizin Windows 8'de çalışmıyorsa Windows 7'de çalışıyordur. Windows 7'de çalışmıyorsa Vista'da çalışıyordur. Vista'da çalışmıyorsa XP'de çalışıyordur. Ya da şu 95, 95, 8'de çalışıyordur. Teker teker denersiniz, illa biri olacaktır arkadaşlar. Hatta şimdi oyunumuza girelim. Size save dosyasını göstereyim. Oyunu başlat. Oyunu yükle. Mesela 7'ye koymuştum bunu. Gördüğünüz gibi görevi açıyor.
I'm late for my art therapy class.
Mesela 2006 diyor ama yine güncel olarak paylaştıkları için yine açabiliyor. Mesela bak burası 4 Mayıs 2022, 22 konuşamadım. 2022. Bunu da açacak herhalde. Bakalım. Evet, bunu da açıyor.
Hey, Cesar, the Yay leaving San Fierro, right?
Right, but they're using.
Gördüğünüz gibi buradan açıyor. Yani başka anlatacağım bir şey kalmadı. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi ilk 3 adımı da, yani dediğim, yani 3 adımı konuşamadım. 3 adımı da uygularsanız sorunu çözüleceğine inanıyorum. Çözülmese de yapacak bir şey yok. O da başka videoda, eğer bu başka çözümler bulabilirsem. Video bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.